Bu ne lan? Baykuş sesi mi lan bu?
Olabilir.
Evet ama bayan kuş da olabilir. <laughs> Şşş, gülmeyin oğlum. Gece gece uğursuzluk getirir. Yapmayın ya.
O zaman gülmeyiz.
Ya lütfen arkadaşlar. Allah. Eyvah! Okula kurt indi lan.
Korkma lan, kurt adamdır.
Bağırmayın lan. İnsan olun. Yakalanacağız şimdi.
Oğlum susun be susun. Şişt, manitanın gölgesini gördüm camda.
Gölge görüldü, gölge görüldü.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, aa hayda bizimkiler.
Kızlar.
Biz de tam size gelecektik.
Hay Allah. Ne salağız. Yanlış pencereyi şey etmişiz.
Ah yazık. Keşke doğru şey etseymişsiniz.
E, bu pencere?
Ne yapıyorsun?
Gel. Gel.
Selam.
Selam.
Girebilir miyim?
Tabii, lütfen.
Selam. Hello. Aloha. Biz geldik. Sıkılmışsınızdır diye düşündük de.
Ay evet, sıkıntıdan patlamak üzereydik.
O zaman biraz eğlenceye ne dersiniz?
Aa, Scrabble! Bayılırım.
Hastasıyım.
Hadi oynayalım. Hadi.
Aferin lan Feza, bu işi biliyorsun. Yürü yürü. Gel gel.
Zaman geçiyor.
Dur dur dur, dur yatıyor yatıyor.
Abi, abi on sekiz yazacaksın. Çift kat.
Ne yazıyor?
Bir dakika bu ne ya? Kanşek ne?
Kan şekeri.
Aa, kan tekeri diye kelime olmaz ki ama.
Evet. Niye olmazmış? sekiz, on dört, kelimenin üç katı kırk iki.
Tamam o zaman. Biz de sütüm yazıyoruz.
Sütüm nedir ki?
Sütüm işte. Sütüm.
iki, altı, on iki, on dört puan yatar mısın Feda Tütüm?
On dört. Yazdın mı oraya? Tamam.
Sıra bizde mi abicim?
Evet.
Yaz Fezacığım, on sekiz puan.
Ne? on sekiz mi? Bu ne?
Nedir o?
Aldatmam.
Ben de aldatmam ki.
Ya.
Kenan, Kenan sen şunu al da ben gidip bir Ercüment'e bakayım.
Aa, Ercüment. Doğru lan. Ne yaptı acaba Çemiş?
Aa yazık lan. Korkudan ölmüş ölmüş dirilmiştir çocuk.
Ay, kimde sıra? Onu söylesene bakayım.
Ya her şeye kötülük var, bunda kötülük yok. Ne geçiriyorum, ne varsa onu yazıyorum işte.
O zaman biz de ısırık yazıyoruz.
Itırık mı?
Bildiğimiz ısırık mı?
Sanmıyorum canım. Bunu bilmene imkan yok.
Yaz abicim. otuz puan.
Oğlum, bu kızlar tam bize göreymiş lan.
Nihayet anladım.
Aa! Aa, ceylanlar gitti.
Aha. Feza Ercüment'i buldu galiba. <laughs>
Evet. Mumu olan var mı beyler?
E, bende bu var.
Tamam da yanıyor mu bakalım?
Nerenin anahtarı lan o?
Yemekhanenin. Orada gaz lambası vardır.
Yemekhanenin mi? Yaşasın.
Hadi gel sen de gidip gaz lambası maz lambası bakalım bari.
Ay evet hadi.
Ah, keşke ben de bir yerlere gidebilseydim. Karanlıkta gezmeye bayılırım.
Seni kör kuyularda merdivensiz gezdiririm ben Alara'cığım. Yeter ki sen iste.
Peki ya ben de istersem?
Harika, hadi gidelim.